Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Uçaktan atlamaya hazır mısınız? Cesaretiniz yoksa bu videoyu izlemeyin. Çünkü hepsini öldüreceğiz. Ama oyunda. Hadi gelin hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün size güzel bir P U B G videosu çekiyoruz.
Uçağa binmeyi bekliyoruz değil mi Badeciğim?
Uçağa binmeyi bekliyoruz. Evet ba ba babacığım.
Bade güzel P U B G oynar. Şimdi birazdan izleyeceksiniz. Heyecan had safhada.
Evet arkadaşlar.
Herkes kendine dikkat etsin.
Evet arkadaşlar, uçağa bindik. Birazdan atlayacağız.
Evet Badeciğim, peki nereye atlayacaksın? Bir fikrin var mı?
Böyle kalabalık, çıtırtılı patırtılı bir yere atlayacağım.
Aman Allah'ım. Heyecanlı bir maç olacak yani diyorsun.
Evet, heyecanlı maç olacak.
İyi hadi bakalım. O zaman
Evet arkadaşlar, atladı.
herkes bizden kaçsın diyoruz.
Evet, herkes bizden kaçsın, korksun. Evet arkadaşlar, birinci evime gideceğiz. Miğfer, silah falan bulacağız.
Ho hemen ekipmanlarımızı bulalım diyorsun.
Evet babacığım, hemen bulalım diyorum.
E, haklısın tabii ki.
Yani bulamazsak?
E tabii yani oyunun amacı o.
Yani oyunun amacı o.
Ama sen bayağı öğrenmişsin yani. Bade sen P U B G'yi.
Evet babacığım, bayağı öğrendim P U B G'yi. Evet arkadaşlar, silah da bulduk.
Ho ho harikasın. Hem de güzel silahlar bulmuşsun. Tebrik ediyorum seni Bade.
Evet babacığım, güzel silahlar buldum.
Vallahi sen büyük ihtimal birinci falan olursun bu oyunda yani.
Evet babacığım. Bence birinci olurum.
Evet. Şimdi de
Evet, ikinci evimize gideceğiz şimdi. Güzel ol- oluyor. Rakiplerimizi bulduk bir tane.
vallahi evet sana ateş ediyorlar Bade.
Evet babacığım, bana ateş ediyordu ama hemen kaçtı. Evet arkadaşlar, bir kişiyi öldürdük.
Tebrik ederim Bade. İlk düşmanını öldürdüm vallahi.
Evet babacığım, bir kişiyi öldürdük, ilk düşmanım yani. Neleri varmış bakalım. Güzel bir şey varsa alalım.
Evet. Çok bir şey de yokmuş.
Evet, çok bir şey de yokmuş arkadaşlar.
Biz böyle devam edelim.
Tamam babacığım.
Peki, bravo, seni tebrik ediyorum. Bak, yine yine biri ateş etti sana sanki.
Bir çatırtı duyduk. Evet.
Yakınlardan. Tabii huyumuz kurusun, biz dönüp kaçamıyoruz. Maalesef.
Evet. Benim kaçamıyoruz.
Bu arkadaş nerede ya? Sorması ayıp. Bizi mi
Evet yani. Arkadaş nerede?
ateş ediyor, saklanıyor mu? Ne yapıyor?
Yani.
Aha. Tebrikler Bade.
Evet arkadaşlar, ikinci arkadaşımızı da
Evet, maalesef öldürdük diyeceğiz ama yani oyunda tabii ki.
evet öldürdük. Yani oyunda.
İkinci yarışmacıya diyelim beraber. Çünkü oyun bu. Biz de oynuyoruz, o da oynuyor.
Evet oyun. O da oynuyor, biz de.
Eğlenceli, güzel bir oyun oluyor.
Evet babacığım.
Hemen. Aa, ne yapıyorsun Bade öyle?
Enerji içeceğimi içiyorum babacığım.
Aa, enerji içecekleri. Ee, bence biraz böyle araba sür Bade. Arabayla gezelim.
Tamam babacığım.
Hem biraz böyle alanda uzaksın.
Tamam.
Şöyle alana doğru falan böyle git. Değil mi?
Evet babacığım.
Drop atmış değil mi?
Evet babacığım.
Drop'a doğru gidiyorsun.
Evet.
Ya sen gerçekten muhteşem oynuyorsun.
Şimdi drop'u alacağız herhalde kimse yoksa. Evet.
O tarafa doğru, evet, düzelttin.
Gidiyoruz.
O tarafa doğru gidiyorsun.
Düzelttim, gidiyorum.
Tebrikler. Evet. Bakalım çok uzakta değilse. Bayağı da uzaktaymış. Aa, bir şey gelmiş.
Evet.
Biri drop'u almış mı acaba?
Bilmiyorum babacığım.
Al, alıyor Badeciğim.
Evet. Hemen onu öldüreyim babacığım.
Evet. Herhalde suyun altına daldı Bade. Dikkat et.
Evet. Evet.
Öldük.
Evet.
Neyse ama güzel bir oyundu.
Evet babacığım.
Bir dahakine daha güzel olur. Değil mi Badeciğim?
Evet babacığım. Bir dahakine daha güzel oluruz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Size güzel bir P U B G videosu çektik. Like atmayı, abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.